Arkadaşlar selam. Bu pembe abiyenin size kalıbını anlatmaya çalışacağım şimdi. Temel beden kalıbımızın kumaş katını öncelikle şöyle bir açalım. Sonra pili yapacağımız yerlere şu şekilde işaretlerimizi her iki taraftan da alalım. Tek taraftan alsanız da olur. Zaten bunun kopyasını alacağız. Sonra pilileri abiyedeki gibi çapraz şekilde şu şekilde uzatalım. Sonra en öndeki piliden buradan yani başlayarak şu şekilde bu tarafın kopyasını alın. Yani şuranın kopyasını alacaksınız. Bu tarafa koyacaksınız. Çünkü burayı kestiğinizde bu taraf işlevini kaybetmiş olacak. Yani bu tarafı kullanamayacağız. O yüzden buranın bir kopyasını alıp bu tarafa yapıştırıyoruz. Tamam mı? Sonra şu ortadaki kısmı alıyoruz. Düz boy ipliği çizdikten sonra geliyoruz tam ortaya şu şekilde yapıştırıyoruz. Sonra pili mantığı ile, eğer pili yapmayı bilmiyorsanız videosu benim sayfamda mevcut, izleyebilirsiniz. Pili mantığı ile bunları şu şekilde yerleştiriyoruz her iki tarafa da. Sonra bunun yaptıktan sonra şu şekilde katlayın, tamam mı? İşte omzunda, yakasında bakın eğiklikler oluyor ya hani şu şekilde. Kol oyuntusu mesela gitti tamamen filan. Bunları düzeltin. Eğer mankeniniz yoksa, ama eğer ki mankeniniz varsa drapaj yöntemi ile bunu yapın. Drapaj yöntemiyle yaparsanız daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Denemek için önce bir mermer şahiyle ya da Amerikan beziyle yapabilirsiniz. Sonra asıl kumaşla yaparsınız. Manken üzerinde yaptıktan sonra kağıda aktarın. Parçaları sökün. Orada keseceksiniz zaten elbiseyi tamamen. Manken üzerinde bitirdikten sonra parçaları kesin. Çıkarın. Kağıt üzerine kopyasını alıp asıl kumaşla dikin. Ama eğer işte mankeniniz yoksa bunu da yapabilirsiniz. Çok yapmak istiyorsanız bu şekilde. Ama manken üzerinde dediğim gibi daha kolay olacak. Görüşürüz. Kolay gelsin.